Bir fotoğraf çekeyim.
Biz İncili Pınar Şehit Burhan Acar İmam Hatip Ortaokulu'ndan geliyoruz. Buraya geldik, güzel ağaç diktik, ee, güzel neşeli bir etkinlik. Ee, size de tavsiye ediyoruz. Doğayı sevin, koruyun. Burası çok önemli, yani doğa çok önemlidir.
Beğendim. Toprakları çok güzel ve doğayı korumalıyız bence. Yani o yüzden ağaç diktik. Sonra arkadaşlarla etkinlik yaptık. Çok güzel buldum burayı. Herkes ağaç dikmeli bence.